Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere dönüşümde ve dönüşümsüz Tugyis ne kadar etki ediyor onun denemesini yapacağım. Şu anda Tugyis görevim benim bitti. Bitmeden önce şöyle aynı slotlardan bulayım. Örneğin mavi kurt, gri kurt, aç mavi kurt, aç kurt var. Aç kurtla denemesini yaparız. Önce bir şununla vuralım. dört yüz altı sabit zaten. Bütün itemleri çıkardım sabit hasar vermesi için. Bir tane de dönüşümde patlatalım şu aç kurtlara. Hasarlarını unutmayalım. bin yüz seksen dört. Bu da sabit. Bir tane daha aç kurt bulayım vurayım da. Ve hasar değişiyor pardon. seksen yedi. Tamam. Böyle bir öldürttürebilir miyiz kendimizi? Öldürttüremiyoruz. O zaman tabanmayla devam. Yine de bir iki tane daha aç kurta vurayım. Ortalama baz alırız en az. Bir item olmadığı halde damage değişmesi saçmalık. Aç kurt. Ahmet aç kurt. Yüzdesel olarak bu hesabı yaparsınız. Çünkü şu an her şeyi çıkardım. Hasar arttıkça bu verdiği etki de artacak. Tugyis'in verdiği etki. Ben şu anda sıfır itemle boş haliyle deniyorum. Siz yüzdesel olarak hesabını yaparsınız. Şu aşağı beş yukarı. Bu arada ilk vurduğum rakamı unuttum. Çok güzel. Neyse. Gidelim. Karaktere de etkisine bir bakalım. Tüh. Getirelim oraya. Biraz var yoksa bu yürüyemeyecek. Böyle bir karaktere de etkisine bakalım. <clears throat> Dönüşümde beş yüz yirmi dört vuruyor. beş yüz otuz iki vuruyor. beş yüz yirmi, beş yüz yirmi bir, yirmi dört, beş yüz otuz iki maksimum değer olarak görüyorum şu anda. Keselim karakteri. Bir de dönüşümsüz vuralım ona.
seksen yedi ile sabitledik hasarımızı. Hadi gidelim. Biyoloğumuzu bitirelim. Ödülümüzü alalım. Bu çağrıda doksan iki doksan dörtte deneyeceğim. Bunun da etkisini göstereceğim yüzdesel olarak. Başını vermemişim ki. Ya oraya. Mavi Eren N P C'leri birbirinden çok uzak ya. Kırmızı bayrak bu konuda çok iyi. Kalıcı olarak saldırı değerim yüzde on, saldırı hızım altı puan arttı. Şimdi seksen yedi vuruyorduk dönüşümsüz şamana. Şimdi yüz yirmi üç vuruyorum. Slot'a kaç kurt alabilir miyim? Yüzdesel baz alın arkadaşlar. seksen yediden yüz yirmi üçe çıktı karakter atağı. Mavi kurtlarda mı denemiştim ben onu? Hangi kurtlarda denediğimi hatırlamıyorum. Şöyle birkaç tane kurt, kurta vurayım. Videonun öncesinden siz bakarsınız, ona göre kıyaslamasını yaparsınız. Dönüşümde de tekrardan deneyeceğim. Kaç kurta vurmuştum? dört yüz kırk sekiz şu anki hasarı. Önceki hasarımı unuttuğum için maalesef diyemiyorum şu kadar arttı diye. Sonra siz bakarsınız. Bir de dönüşümde hemen testini yapalım.
Şu an bin iki yüz vuruyorum. Az önce bin iki yüz vurmadığıma eminim yalnız. bin iki yüz vurmuyordum dönüşümsüz. Diğer biyologsuz dönüşümsüz vurmuyordum. Şu an bin iki yüz vuruyor. Böyle aç kurta vuralım yine. Kafa karışıklığı olmasın. Çünkü o zaman aç kurta vurmuştum. bin iki yüz yirmi dörde çıktı hasar. Ne kadar arttığını hatırlamıyorum. bin yüz küsürdü galiba ama tam olarak rakamı hatırlamıyorum. Siz dediğim gibi videonun tekrarından bakarsınız. Ona göre kıyaslamanızı yaparsınız. Karakterdeki hasarımıza da bir bakalım. Dönüşümde çalışıp çalışmadığını sanırım bu video artık netleştirmiş olacaktır diye düşünüyorum. Bu bitti. Nasipse doksan iki doksan dördün de biyoloğunun videosunu çekeceğim. Şu an kırmızı dalda karakter. Biraz uzun sürüyor. Uzun zamandan beri bunun biyologlarını bitirmeye çalışıyorum ama maalesef bitmedi. En kısa zamanda bitireceğim. doksan iki doksan dördün de dönüşümde çalışıp çalışmadığını sizlere kanıtlayacağız arkadaşlar. Bittikten sonra videosunu çekerim. Kafanızdaki soruları umarım çözmüştür. Sıfır itemle çekmemin nedeni silahlarda saldırı değeri aralığı var. Her silahın iki tane farklı değer aralığı vardır. yüz doksan iki iki yüz yirmi sekiz yazıyor mesela bunda. yüz doksan iki de gelebilir, iki yüz yirmi sekiz de gelebilir. Bir tane küpe bile taksam bir daha senin hasarların değişken oluyor. Değişken hasar vermemesi adına, sabit hasar vermesi adına itemsiz şekilde dönüştüm. Bunu dediğim gibi yüzdesel olarak baz alın. Buradaki amaç dönüşümde bir şeylerin çalışıp çalışmadığı kanıtlanmış olsun. Sanırım kafalardaki bütün problemi ortadan kaldırır diye düşünüyorum. Kaldırmadıysa yine bir videonun yorumlar kısmında belirtirseniz keşke böyle yapsaydınız diye. Bir tane daha çar geliştiriyorum. Yine bedensel, yine savaşçı. Onun da aynı şekilde biyologlarını yavaş yavaş bitireceğim. Şu an Tugis'te o da. Bittikten sonra bu, eğer bu videoda eksik olan bir şey varsa o karakterle cevaplamak adına onu da hazırlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıklı ve mutlu kalın.